Burası Balaban Tekkesi diye geçiyor. Neden Balaban? Bakın hemen taşı kırılmış, mahzun bir halde bizi bekleyen bir taş var. Balabani Ahmet Baba o. Bu tekkenin banisi. 1600'lerin ilk çeyreğinde yapıldı burası. İlk defa mescit olarak yapıldı. Daha sonra Yağcızade Ahmet Efendi 1,5 asır sonra burada bu tekkeyi uyandırdı. Sadi neşe üzerine uyandırdı. Bazı kelimeleri ilk kez duyacağınızı biliyorum. Ama vurgulayacağım. Yani inşallah turun sonunda ben de rica ediyorum. En son Sadi icazeti alıyor. Burayı yaptırıyor. Kimin parasıyla? Eşinin parasıyla. Eşi de hemen yanında. Eşinin verdiği nakdi yardımlarla bu tekkeyi şimdiki şekliyle böyle uyandırmıştır. Ahşap bir tekke bu. Bu arada şeyden de bahsedelim. Kültürel bir kırıma uğradık biz malumunuz. Bakın en sondaki mezar taşı aslında hanımefendinin ayak taşıdır ve üstünde ne var? Üstünde bir yıldız var. Davut yıldızı, Siyon yıldızı diye bilinir. Halbuki Bizim olarak abdest tekneleri icat edildi Osmanlı'da. Ama daha önemli bir şeyi söyleyeyim. Osmanlı'da sosyal statünün de var. Mesela hoca, usta, değil mi? Hoca, usta, profesyonel, profesör. Bunlar sosyal statü ifadeleri. Akademik olsa bile sosyal statüyü belirtir. Osmanlı'da da sahibul hayratlık vardır. Hayır sahibi olmak veya el hac, hacı olmak, hacı olmak. Bunlar dini olduğu kadar aynı zamanda sosyal statüyü ifade ederler. Ve insanlar bu eğitime başlardı. Bu çok tatlı bir Sıbyan Mektebi. Hadi buyurun bir de şeye bakalım. Karşıya bakın. Kuş evi var. Yani Üsküdar'ın kuşları da şanslı. Şöyle ben birine kuş evi dedim. Rahat Lale Devri de öyle. Lale Devri'ndeki insanlar da biz Lale Devri'ndeyiz demiyorlardı. Lale Devri adlandırılması Yahya Kemal ve Ahmet Vefik arasındaki sohbeti neşet etmiş adlandırma. Daha sonra Ahmet Vefik birini kaybettiğimiz kadar onun mezarını bulamamaya, bulamamaktan.
İki tane Kayserili mimarımız var. Birisi Mimar Sinan, Büyük Sinan, Koca Sinan. Neyi yaptı? Mihrimah'ı yaptı. İşte efendim Şemsi Paşa'yı yaptı. Şuradaki hamam yaptı. Önünden gittik, gideceğiz ve Atik Valide Sultan'ı yaptı. Peki Ulak demek birisi, diğeri Posta Teşkilatı'nın bir şeyi, unsuru. Persler bu şehri aldığında bu ismi vermişler. Osmanlı dönemindeki ismi de Eskidar. Yani dünyanın geçiciliğini anlatmak için 1069'da burada vefat etmiş. Yanında da iki kişi var. Bu da Hüdayi Hazretleri'nin mukabelecisi Mehmet Efendi'ymiş. Ve onun yanında da Mehmet Efendi'nin kızı ve Kerimesi. Sonra 1600'lerden sonra Sufileri göreceğiz. İşte Aziz Mahmud Hüdayi gibi. Mısır'da var, Şam'da var içinde. Daha sonra Bursa'ya dönüyor. Ferhadiye Medresesi'nde müderrislik yapıyor. 3 yıl. Burası Hüdayi, Hazreti Hüdayi'nin türbesi. Arzu edenlerle gideceğiz. Buradaki beyitleri bir okuyup amca bir şey, Sultan vefat etmişti. Oraya defnetmişler. Sandıkları oraya götürüyorlar. Mesela türbeler de işte efendim su ve yolları. Hatta törenler şöyle oluyordu. Bu törenden bir şeydi. Recep ayının 12'sinde dişi bir deveyi İstanbul sokaklarını dolaştırıyorlar, süslüyorlar. Bu Beşiktaş'a geliyor, törenlerle Üsküdar'a geçiyor. Burada da törenler yapılmaya devam ediyor. En son Ayrılık Çeşmesi. Bu yolu devam ederseniz zaten Bağdat Caddesi buradan, buranın devamıdır. Evet. Kendi yaptığı mescidi için sultanlar için.
Kadıyla beraber narha çıkardı piyasaları kontrol etmek için. Asayişe katılırdı. Herkesin buraya devamını kontrol ederdi. Avarız sandıklarına reislik yaptığı dönemler olmuş. Burası da hani ben ne demiştim? Osmanlı'da bir mahalle yok. Fotoğrafları biraz paylaştım. Biraz daha atacağım. Göreceksiniz. İstanbul'un Üsküdar'ın ana caddesinin arası buradan cami mescit kadar. Öyle geniş yol falan da yok. Peki meydan neresi? İşte bu mescitlerin avluları. Devletin her türlü ilanı da bu şeyde, külliyede, bu mescitlerin avlusunda yapılırdı. Burada su tazyik etmişler içeriye. Adam çaresiz çıkmış. Çıkınca bunu apar topar dövüyorlar, dövüyorlar falan. Sonradan kayıtları anlaşılmış ki İzmir'de de benzer bir durumu yaşanmış. İzmit'te düzeltiyorum. Biraz da sabıkalı bir adam, aksi de bir adammış. Sonra tabii sonu çok iyi olmamış. Alalabe bir yapı gibi görüyoruz. Osmanlı için kütüphane demek şu demek. Malumunuz matbaaya kadar kitap bir tane, bütün kitaplar bir tane. 7 icra 1132 Hicri tarih bu. Burada sabah gezerken biz bir güzelleme yaptık. Yani yapan bunu kastettiğimi bilmem. Bakın burada bir lale var. Lale malumunuz. Lale, Allah ve hilal Kur'ani alfabe itibariyle ebced hesabıyla 66'ya denktir. Eskiler ölen biri için 66'ya sınırlık derlerdi. Lalenin Allah için, Allah'ı remzeder bu. Çünkü tek kökten bir tane çıkar. Fazla değil. Sonra da hayri müesseselerin finansmanının nasıl ve ne şekilde karşılanacağı sorunu karşımıza vakıf müessesesini çıkaracak. İslam'dan önce de var. Roma'da da var vakıf. Kamu hayrı için. Osmanlı'da tabii yeni dönemlerinde de çalışıyor ve çok daha yerleşik bir hale geliyor. Bakın şu, kendi mülkünü Allah mülkü yapmak. En basit tarifi bu. Yani böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani bir kişi ölür, üç şey kalır değil mi geriye? Sadaka-i cariye, cari akan demek. Devam eden sadaka, bir ilim, faydalanan ilim ve dua eden bir evlat ve isimlerini kalıcı kılmak isteyenlerin de başvuracağı yer bu evini dünyada vakıf kurmak olurdu. Feyzullah Efendi buradaki evini külliye tahsis ediyor. Halbuki tesis ediyor. Burada vakıf kuruyor. Bakın vakfına ne yazmış? Şurada ağa hamamı var. Yine gelmiş. Bakın buraya falan görünüyor mu?
Tarih fotoğraflarını da paylaşacağım size. Ağa alanı da yine o günde götürmüş yapılmış bir bina. Bakın kendi kendine Cumhurbaşkanı da birkaç on metre var. Şimdi bu camiyi gezdikten sonra bakın içeride olmamış. İnşaat bir Haşim Baba'dan sonra Meşihat paylaştırılacak. Bir dönem 4'e kadar çıkacak. Tabii neden bunu yapıyorlar? Aile genişlemiş, kimsenin dışarıda kalması istenmiyor. Şeyh Efendi eski şeyhi, sabık şeyhi tekkeden çıkarabilir. Böyle pratik bir yöntem bulmuşlar. Lillahi Teala Fatiha. Dönüş yoluna geçebiliriz. Şimdi tekkede veren Kaymakçızade Mehmet Efendi ise ondan sonra Kaymakçı Şeyh Mehmet Efendi 1721'dir vefatı. Ondan sonra bu tekkede şeyh oluyor. Kaymakçı, yani sanki kaymakçı esnafından birine mensupmuş izlenimi veriyor. Ama hayatı hakkında bilgiler çok az, çok sınırlı. Burada ilk defa birazdan ziyaret edeceğiz. İskender babamız metfun. Onun hayatı hakkında bilgimiz neredeyse yok. Kırık dökük, böyle şikeste beste bilgiler var. İşte Hacı Bektaş Veli'nin neslinden gelmiş olabileceği, işte bir dönem 900 dervişiyle buraya geldiği rivayet ediliyor ama başka bir bilgi yok. Ne tarikatını biliyoruz, ne meşrebini biliyoruz, ne de zamanını biliyoruz. Ama bildiğimiz tek şey burada onun bir türbesinin olduğudur. Daha sonra burası uyandırılıyor. Neden uyandırılıyor? İlk defa Yeniçeri Ağası Mehmet Efendi burada bir mescit inşa ediyor. 1538 olacak.
Evet hocam, doğru.
Evet. Mehmet Ağa burada bir ahşap bir mescit inşa ediyor. Muhtemelen türbeyi uyandırmak istedi. Yani türbede bir neşe olsun, bir hareket olsun istedi. Ardından işte 1700'lerin ilk çeyreğinde burası celveti olarak uyandırılmış oluyor. Neslinden gelenler, yani bundan sonraki şeyhler de Mehmet Efendi'nin neslinden gelenler. Çok azının kabri bugüne ulaştı. İkisi dışarıda hazirede, bir tanesi de arkada türbede metfun. Tekkeler sırlandıktan, kapatıldıktan sonra 1920